Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi YouTubers Life oynuyoruz. YouTubers Life'da bugün arkadaşlar ne mi yapacağız? Arkadaşlar bunun üç tane bölümü olacak. Birincisi oyun, ikincisi müzik, üçüncüsü ise aşçılık arkadaşlar. Ben bunu böyle yapmak istedim. Ben genellikle oyun kullanıyorum. Buraya geçebiliriz. Hemen karakterlerimi, karakterimizi oluşturalım. Oyunu biliyorum, bilmiyorum değil yani. Neyse böyle kalsın. Bayan ne? Boş ver. Neyse. Bu, bu olacak tabii ki de. Şöyle. Şu ise bu olabilir. Ya da bu olabilir. Evet bu. Ee, e, şeyler ağız bu olabilir. Sakal istemiyorum. Şapka bu olabilir. Şapka olmasın ya. Saçımızı kapatıyor. Bakın. Saçımızı kapatıyor. Saçımızın güzelliğini kimse göremiyor ya. Sevin lan. Bak sevindi ya. Ee, ben rahat olmasını istiyorum arkadaşlar. O yüzden bunu giyiyorum. Ve üstünde Los Angeles yazıyor. Ne alaka? Neyse. Bu, bu ise bu eşofman. Ve bu. Bu da bu. Yok ya bu değil. Bu iyi bence. Ya da bu da iyi. Aynen. Saçımızla falan hep uyumlu. Bu ise bu olabilir. Evet. Bu da gözlük istemiyorum. Ve hemen geçelim. Biz tabii ki de biz parti hayvan değilim. Romantik değilim zaten. Sosyal boşver, açgözlü. Süperstarım ben. Süperstar'ın viral videoların ustası, hırsın sadece daha fazla izleyici ve izleyici ve abone için. Tamam abi, ben Süperstar'ı seçiyorum. Ve evet, ben bundan bahsediyorum arkadaşlar. Birincisi oyun, ikincisi müzik, üçüncüsü ise yemek yapma. Biz tabii ki de oyundan başlıyoruz. Ve hemen devam ederiz. Adımız, adımız ne olabilir? Adımız, ben şu anda gördüğünüz gibi kameram veya e, adım belli değil yani kanalımda da. O yüzden adımı Savaş olarak yapacağım. Gerçek adımı ve yüzümü arkadaşlar farklı bir, onun için bir böyle yüz abone veya bin abone diye bir bin abone özel veya yüz abone özel gibi gerçek adımı ve gerçek sesimi görebilirsiniz. Gerçek söylemedim ya. Gerçek yüzümü ve gerçek adımı görebilirsiniz ve duyabilirsiniz. Kanalımızın adı da her zamanki gibi ben Oyun Delisi yapacağım. Oyun Delisi. Evet ve devam edelim.
Biraz yavaş olun. Ben tabii ki de her zamanki gibi denemeyi atlatacağım arkadaşlar. Öğreticiyi geç diyorum çünkü biliyorum. Ve evet, şu bizim karakterimiz arkadaşlar. Bizim yarattığımız karakter. Bu ise bizim ekipmanlarımız uyumak için şey. Bu da şu üç tane video şey var. Bu, bu ve bu. Buradan da bir şeyler yapıyoruz. Ben ilk önce şöyle ders çalış, ders çalış, ders çalış ve ders çalış diyorum. Üç kere ders çalışıyorum arkadaşlar ben normalde. Ve hemen alışverişe gidip yeni bir bilgisayar şey almak istiyorum. Ee, yeni bir bilgisayar oyunu almak istiyorum açıkçası. yüz dolarım varken yani. Bunu iyi değerlendirmem gerek. Her gün uyuduktan sonra bir çalışıyorum. Ee, ders çalışıyorum. Sonra bunu, bunu burada hızlandıralım bence. Hızlandırarak bence daha iyisi oluyor. Ama ben sadece şey olarak hızlandırıyorum. Böyle bir yere gidip gelirken hızlandırıyorum. Çünkü hız, ondan başka hızlandırmıyorum. Ve hemen gördüğünüz gibi internet sitemiz açıldı. Amazing. Ondan bir şeyler alıyoruz. Ben bunu alayım ve bunu alacağım. Sonra hemen şuradan geri gelip buradan P C World var arkadaşlar. Kasamız iki yüz elli T L. Klavye alalım bir tane. Monitörü geç. Fare alalım bir tane. Ve kamera. Kamerayı boşver. Mikrofonu zaten boşver. Kulaklığı da boşver. Bu kadar yeter yani. Şimdi arkadaşlar bir şey aldık ya, hemen bize buradan gelecek yani. Ben bilmeyenler için söylüyorum. Bilenlere bir lafım yok. Kargo gelecek arkadaşlar şimdi. Kargo niye gelmiyor ya? Heh, geldi. Ve aç diyorsunuz. Bunun telefon ve bilgisayar sürümleri başka arkadaşlar. O yüzden bana soru sormayın yani. Telefon ve bilgisayar sürümleri başka. Bilgisayarda mesela bu abone ve izlenme sayısı buradayken telefonda bu alt kısmında gösteriyor. Gene biz aç diyelim ve devam edelim. Çok da öyle teknik konulara girmek teknik konulara girmek istemiyorum. Ve bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bittiği için bırakıyoruz. Ne kadar çok mantıklı. Neyse, bu bölüm çok fazla bir şey yapmayacağız. onuncu dakikada bitireceğim yani videoyu. Bütün videolarımız on dakika olacak. Belki bir ara yirmi dakikalık video falan atabilirim ama atmamayı düşünüyorum. Ve buranın üstüne tıklayıp yeni oyun videosu diyerek başlıyoruz. Ee, en iyi oyunumuz şu anda bu. League of Legends. Yani LoL oynayacağız. League of Legends. Evet, sonunda söyledim. Filtremiz yok. Tek yönlü ve devam et. Videomuzun adı LoL oyununu hiç oynamadım. O yüzden ben bir şey söylemeyeceğim. Adamlar korka Korkarak kaçtı. Adamlar korkarak kaçtı ve yanına şöyle lol yazdım. İleri dedim ve hemen videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Videoyu çekiyoruz. Şöyle hazırlıyor alttan, mouse'unu aldı şeyini, konsolunu. Ve buradan ne olabilir? Profesyonel yorum tabii ki de. Oha. Bir tane profesyonel yorum yaptık. Bütün her şey gitti. Neyse azıcık bekleyelim bekleyelim ve tamamdır. Şunu koyalım. Tak tak tak. Bunu koy. Ve bitti. Puanımız üç şu an. Ee, video düzenleme bir, bir ve bu da bir. Video yok, bu bir değil, bunu arttık ve yayınla dedik. Videomuz yayınlanıyor arkadaşlar. Kısa bir video olduğu için hızlı yayınlandı. Yorumlara bakalım. Bu video kim düzenledi? Daha tabii senden benden bak benden çekeceğim var. Bana sorarsan bu videoyu on yaşında bir çocuk yapmış olabilir. on yaşında değilim ama on beş yaşında varımdır belki. Kaybol lan. Cayden. Niye izliyorsun oğlum? Sen kaç yaşındasın? Allah Allah. Ve bir abone direktmen olduk. İki abone olduk. Üç abone olduk. <laughs> Yüksel yüksel yüksel. Yüksel kardeşim. Ve yedi abone. Oğlum gerçek hayat böyle mi lan? Gerçek hayat böyle mi oğlum? Bu arada arkadaşlar bu kanalda sadece bu YouTubers Life değil, P U B G gelecek. Ondan sonrası Brawl Stars gelebilir. Her türlü oyunu atacağız. Call of Duty Mobile falan. Call of Duty Mobile'ı severim ya. Güzel yani. P U B G'den daha gerçekçi diyebiliriz. O yönden bakılırsa öyle yani. Neyse. Ve otuz dört abonemiz oldu şu anda. otuz beş hatta. Ve videomuz bayağı bir sevildi. Hemen şuradan yeni oyun videosu çekelim yani direkt. Yeni oyun videomuz ne olabilir? Bu olsun artık. Çok da fazla şey yapmaya gerek yok yani. Ve videomuz, bizim videomuz bayağı bir sevildi ya. Half-Life. Half-Life iki. Ee, neden bir değil yapacağım. Half-Life iki ya. Neden bir değil? Neden bir değil? Ya çok kötü bir espriydi ya. Neyse hemen devam edelim videomuza. Ee, e, mutlu bir ifade ver. İkisi gitti. Şimdi ikilik daha seçeceğim. Abi harbiden oyunda bir sıkıntı var ya. Şöyle dank tak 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 dedim. Ve o puanı geçti. Evet, altı yaptık şu anda puanımız. Bence iyiyiz yani, bir videoda kırk sekiz abone yaptıysak bilmiyorum artık ya. O kadar oluyor muydu oğlum bunlar? Şimdi hemen bir uyuyalım. Sonra bir yemek yiyelim. Dediğim gibi uyuduktan sonra üç defa derse gidiyorum. Ha, Şöyle ders çalış, ders çalış ve ders çalış ve hızlandır yapıyorum. Oo, bu video bayağı bir sevildi yine. Aa, arttır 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 ve ikinci seviyeye olduk arkadaşlar. İkinci seviye olduk. Tanıt on T L'yi de tanıttık şu an. Ve ooo oğlum bayağı hızlı geliştik biz ya. Biz bayağı hızlı geliştik ya. Yemin ederim. Biz direktmen bir videoda yüz abone yaptık ya. Vay be. İki videoda yüz abone. Çok iyi aslında. Bana bunu psikopat diye bir arkadaşım demişti. Ben olsam şey benim yetmiş iki tane neyse ya. Benim yetmiş iki abone şey neyse ya söyleyemedim ya. Yeni kartlar gelmiş bu arada. Havalı selamlama var. Ve bunu aldık. Şuradan hemen bu ne? Bu ailemizin evi. Niye benim babam annem var? Ne oldu oğlum babam? Neyse arkadaşlar hemen yeni oyun videosu çekelim. Yeni oyun videosu. Tabii ki de LOL olacak. Her zaman video yapmalıyız yani. Ee, bu sefer ben ben korktum. Lan bu sefer ben korktum. Lan yazmayı yazmayın. Bu sefer ben korktum. İleri diyorum. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. El sallayarak merhaba diyoruz. Ee, etkileşim yükleme ekranında biz e, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Komik olmayan yorum yapabiliriz. Bir easter egg. O ne demek lan? Neyse. Bunda da bir profesyonel yorum yapıp bitiriyoruz arkadaşlar. Şurada üçe üç yazıyor. Bu ne kadar çok olursa o kadar da çok kart seçebiliyoruz. Şunu ekle. Ben bunları sırasıyla ekliyorum. bir, iki, bir, iki, iki. Öyle. Hemen işle diyorum. Vay ve yeni rekorumuz yüksek geldi bu sefer de. Ee, videoyu yayınla dedim. Ve bu çalış butonu geldi bu sefer de. Çalış butonuna bastım. Bunlar geldi. Bunları sonra yaparız. Ee, videomuz yüklensin. Ee, bu videomuz yüklenince de bitireceğim videoyu. Hayır, bu videomuz yüklenecek. Bu şu an çektiğim videoyu bitir bitireceğim. Anladınız mı? Öyle olacak. Siz yanlış anladınız. Ben onu anladım. Siz bu oyundaki videoyu zannettiniz. Ben gerçek hayattaki videodan bahsediyorum. Ve bu sefer bir beğenmeme geldi. Bir kişi beğenmedi. Olsun. Ve uyuyalım. Uyu. Yemek ye. Ve bu video da bayağı bir artış gördü. Oo, Abi şunu on T L veremiyoruz değil mi? Hemen bir çalışalım. Hemen bir çalış. Böyle yirmili. Bas abi bas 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 bas. Çabuk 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 çabuk. Şuna yetişmem lazım benim. Ve gidiyoruz gidiyoruz. O, oto yıkamacıda çalışıyoruz. Ne güzel. Ve oto yıkamacıda çalışmaya devam ediyoruz. Onu halledelim. Ve şimdi bunu tanıttık arkadaşlar. Vay, bir videoda üç yüz abone be. Çüş. Gerçek hayat böyle mi ya? Ve gülmeyin oğlum. Ne gülüyorsunuz? Gülecek bir şey varsa bize gülelim. Ve Battle for oyunu geliyor. Buna da bir sonraki gün yapacağız arkadaşlar. Şu anda bu videomuzda bayağı bir oldu yani. Bu hafta neredeyse hiç çalışmadık. Anne ya çalıştım ben. Hatta çalışalım annemin olduğunu. Hadi bakalım. Bir çalışalım. Video on üç dakika oldu. on beş dakika olacak şimdi ya. Video on üç dakika oldu lan. Şimdi bitireceğim videoyu. Evet. Çok iyi bir yetenek puanı kazandım. Geç. Hızlı olman lazım. Çabuk. Anne sen ne yapıyorsun orada ya? Ee, ve tamamdır. dört yüz yetmiş dört aboneyiz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu neymiş? Bu ne? Bu ne? Ha. İlk izlenimi alın. Evet, ilk izlenimi aldık arkadaşlar şu anda. Ve evet. İlk izlenim neyse arkadaşlar. Bay bay görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like ve abone olmayı unutmayın. Bu ilk videomuz. Ee, ilk video. <laughs> Neyse arkadaşlar bay bay. Bir kere uyuyalım. Bir de yemek yiyelim. Lan bende bir şey bağımlılık mı var acaba? Videoyu bitirmek istemiyor muyum ki? Neyse. Ben bunu sadece videoda oynayacağım bu arada bu oyunu. Demiş olayım. Ve bay bay. Dur bir dakika. Bay bay.